1 lira mı diyorsunuz? Fiyat kaç lira diyorsunuz? Hayır, 1 lira mı?
1300 lira.
1300 lira dişi kuzu ama bunlar iri. 1 lira olanlar biraz daha zayıf bunlara göre.
Evet.
He? Kaç tane kuzu getirdin dayı bu pazar?
Bu pazar 250 tane kuzu getirdim.
Maşallah ya. 1000 kaç lira dedim? 1200 mü?
Bu 1250 lira bu.
Dişi, hepsi dişi he mi?
Dişi bu.
Komple. Erkekler ne kadar dayı fiyatı?
Erkek de 1300, 1350, 1200 o ara gidiyor ya. Satılıyor ya.
Ya. Maşallah ya. Nereden getiriyorsun? Kangal'dan mı?
Kangal'dan geliyor.
Kangal'ın neresi dayı?
Kangal'ın içinden, Ulaş köylerinden, oralardan alıyor.
Oradan sen alıyorsun getiriyorsun he mi, topluyorsun?
Alıp getiriyor topla ya.
Almak isteyen arkadaşlar da buraya gelebilir, öyle değil mi?
Tabi tabi tabi.
Her hafta geliyorsun aşağı yukarı.
Her hafta, her hafta geliyorum ha.
Evet. Maşallah güzel kuzular dayı senin kuzular.
Ha.
Teşekkür ettim dayı, sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Satıldı.
835 lira.
Kaça?
835.
835. Hep dişi mi bunlar? Kaç tane? Kaç tane dişi?
14 tane.
14 tane dişi kuzu 835'e satıldı. Dişiler erkeklere göre biraz daha ucuz mu piyasa?
Ucuz ucuz.
Biraz bunlar ayak kalanlar mı yoksa şey mi? Normal kuzu öyle değil mi?
Normal.
Normal evde
Bunlar erkek olsa 1050 lira diyelim.
erkek olsa 1000 lira, evet. Dişi kuzu olduğu için 800 lira. Şarkışla hayvan pazarında kuzu fiyatları 800'den başlıyor. 1000, 1200 gibi gidiyor.
Atarsın.
He, oraya. Ne istiyorsun bunlara? Bunlar hep dişi mi var?
İki tane erkek.
İki erkek gerisi dişi. Toplam kaç tane var? Toplam kaç tane?
29 tane.
Fiyatı ne?
Fiyatı 1150 lira.
1150 diyor. Dişi kuzular 1150 diyor arkadaş. Piyasa 3 aşağı 5 yukarı. Aynı ya, değişmiyor. Fazla artmıyor, azalmıyor da.
Artmıyor he.
O civarda gidiyor. Oldu, sağ ol, teşekkür ettim.
Ha, o adam seni görmüyor.
Bunları kaça verdin dayı?
9, 8 verdik oğlum.
Videoya 900'e 800'e gitti. Erkek mi dişi mi bunlar?
Dişi dişi.
Dişi. Kaç taneydi?
Bu 16 tane bu
30 tane şey.
30 taneydi.
30 tane şura vardı.
800 900 gitti yani. Ortalama 850 diyelim.
M'ye geçti. M'den sonra T, U, M değil mi? M'ye geçti. U, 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 U. T, B, S, O, U. O, P'ye geçtim mesela. U yok ya abi. I yok. Allah.
Erkek kuzular bunlar. Erkek kuzular tanesine 2,5 diyorlarmış arkadaş. Bu kuzularında. 2,5 mu diyorlar ya? Çok pahalı değil mi ya?
2,5 diyor ha.
2,5 çok pahalı. Niye öyle?
Pahalı.
Erkek kuzular 2,5 diyor arkadaş.
Kaça vereceğiniz ya?
Hoş geldin. Fiyatı kaç lira dedin? 1500. 1500 lira bir tane. Maşallah iyice etli. Güzel bir koyun. 1500 lira da fiyat. Sade bir tane bunu mu satıyor?
Bir tane, he, bir tane.
Ha, hediye geldi 1500'e satıyor arkadaş. Çok iyi 1500'e yani normal ideal fiyatı.
İdeal abi yani.
He. 1500 lira.
Zaten çocuğa bir hediye geldiydi. Kendi büyüttü. Okuldan geldikçe baktı büyüttü.
He, iyi maşallah. 1500'e satılır bu gider.
İnşallah.
Yalnız 1600 1700 gibi deseniz 1500'e verirsiniz.
İşte ben bu çocuk 2 lira dedi de yani.
Öyle değil mi? He. 1500 dersen şimdi adam 1400 1300'ünden gelecek.
He. Aynen öyle. Ben bulsam 1500 lira.
<laughs> Bunlara
YouTube'dan ne yapıyorsun sen? Kanal mı var?
kanal var. He, konuşmak istersen seni de alabilirim.
Nerelisin?
Sivaslıyım, buralıyım. Hoş geldin pazara kardeş. Seni de aldık ha.
İşte pazarımız böyle. Selamünaleyküm. Sabah sabah Şarkışla pazarında.
Aleykümselam. He.
Soğuğu burada yiyoruz. Millet yem pahalı diye mal neyi almıyor.
Aynen öyle.
Pazarın adı yok durgun.
Evet. Ne istiyorsun bunlara fiyat olarak da?
1100 istiyor, 1000 liraya verecek alan yok.
Evet. Dişi kuzu tamamen.
Hı hı. Kangal dişi kuzu.
Kangal dişi kuzu. Kaç tane bundan?
50 tane.
50 tane dişi kuzu, evet. 1000 liraya arkadaş veriyor. Her haftada geliyor mu kardeş aşağı yukarı?
Her hafta geliyoruz, her hafta.
Evet. Almak isteyen arkadaşlar Şarkışla pazarına gelebilir. Kangal kuzuları.
Oldu, teşekkür ettim kardeşim. Sağ olasın.
Numaramı da verebilirim isteyen olursa.
Tamam olur, söyleyebilirsin numaranı da.
Hayvan çok. 1000 tane hayvan var. Erkek dişi.
Nerede asıl yeriniz nere, orayı da söylesen oradan da gelip alalım.
Sivas'tan Kayseri arasında Sarıoğlan Yıldırım Köyü.
Evet. Fiyat.
Numaram 536 957 82 60.
Evet, sarı olan.
Şu anda hazırda mevcut 500 erkek 500 de dişi kuzu var.
Erkeğe ne diyorsun, dişiye ne diyorsun fiyat olarak?
Malı görmesi lazım. 1000 liraya da var, 1500'e de var, her çeşit var.
Aynen. Malına göre. Evet. Çok teşekkür ettim. Sağ olasın.
Rica ederim.
Memnun oldum.
Kanalın ismi ne?
Ne kadar istiyorsun fiyat olarak?
He?
Fiyat ne istiyorsun bunlara?
Onlara 1600 diyor abi.
1600. Erkek kuzular değil mi?
Erkek kuzu. Şişek abi bunlar. Fişek.
Kaç tane var bundan?
İkisi 70 tane.
İkisi 70 tane. 70 tane erkek kuzu 1600 istiyor arkadaş.
Sattınız mı, aldınız mı? Ona ne alacağım?
Selamünaleyküm kardeşim. Buna ne istiyorsun bunlara?
Selam abi. 1150 lira diyor abi.
1150 lira. Bunlar erkek mi hep?
Yok dişi.
Dişi. Bunların cinsi değişik ama neyi bu?
Tokat koyunu bunlar.
Tokat koyunu mi?
Tokat koyunu.
Tokat'ın neresinde? Tokat'tan mı geliyor?
Merkez merkez.
Merkezden mi geliyor? Tokat'tan.
Koca koyun bunlar. Koç katılmadı bunlara.
Koca koyun. Ondan fiyatı ne dedin?
1150 lira.
1150 lira fiyatı arkadaş. Bunlar kesime gidecek ama.
Tabi tabi. Adaklık kesimlik.
Evet. Oldu. Teşekkür ettim.
Rica ederim ha.
Bunlar Bunlar senin mi kardeş?
Yok, ben de bakıyorum abi.